وَالَّذ۪ينَ اجْتَنَبُوا الطَّاغُوتَ en ya'buduha. Tağutlara ibadetten içtinab edenlere gelince, tağutlara kulluk etmekten sakınanlara, bir de ve enabu ilallahi, Allah'a yönelenlere, Allah'a kulluğa dönüverenlere gelince, lehumul buşra, onlar için bir müjde vardır. Febeşşir ibad, ey peygamberim sen böyle yaşayan kullarımı müjdele.
سبيل الدموع سبيل مريح.
Tağut, Allah yasalarını beğenmeyerek kendi yasalarını Allah yasaları yerine egemen kılmaya çalışan, insanları Allah'a kulluktan koparıp kendilerine ve kendi yasalarına kul köle edinmeye çalışan her kişi, her kurum, her müessese tağuttur. İki, Allah karşısında bilgi iddiasında bulunan herkes tağuttur. Allah bilirse biz de biliriz. Hukukunuz şöyle olsun diyorsa o, biz de böyle olsun diyoruz. Allah kılık kıyafetiniz böyle olsun diyorsa kılık kıyafetin yasalarını biz de biliriz. Allah mirasta erkek şu kadar kadın bu kadar alsın diyorsa biz de şöyle alsın diyoruz. Allah eğitimini şöyle olsun diyorsa biz de böyle olsun diyoruz. Yani Allah'ın bir bilgisi varsa hayatla alakalı bizim de zevkimiz var, bizim de keyfimiz var, bizim de bilgimiz var diyerek Allah karşısında bilgi iddiasında bulunan herkes tağuttur. Üç, Allah karşısında güç iddiasında bulunan herkes tağuttur. Onun zebanileri, melekleri varsa bizim de askerlerimiz var. Onun cehennemi varsa bizim de kodeslerimiz var. Onun bir gücü kuvveti varsa bizim de gücümüz kuvvetimiz var diyerek Allah karşısında güç iddiasında bulunan herkes tağuttur. Dört, hayat programını Allah'a sormadan yaşayan, hayat programını Allah'ın kitabına ve peygamberin sünnetine danışmadan ayarlayan, yaşayan kişi de tağuttur. Öyleyse tağutu hep dışımızda arayacağımıza acaba biz miyiz diye kendi kendimizi bir yargılasak olmaz mı? İşte Allah diyor ki bakın, tağutlara ibadetten içtinab eden. Peki tağuta ibadeti nasıl anlayacağız? Yani tağutların önünde kurbanlar kesmek mi? Tağutların önünde secdelere kapanıp namaz kılmak mı? Hayır, öyle değil. Tağuta kulluğu böyle anlamayın. Bakın Tevbe suresinde bir ayet gelmişti. Onlar şu Hristiyanlar hahamlarını, rahiplerini, bir de Meryem oğlu Mesih'i Rableştirdiler, tanrılaştırdılar. Onlara ibadet ettiler. Halbuki tek Allah'a ibadetle emrolunmuşlardı ayeti nazil olunca. Bu ayetin nüzulünden birkaç gün önce Müslüman olan Adi bin Hatem koşarak geldi. Dedi ki, vallahi ya Resulallah, burada bir sıkıntı var.
Ben düne kadar Hristiyandım. Biz ne hahamlarımızı, ne rahiplerimizi, ne de Meryem oğlu Mesih'i Tanrı bilip, Rab bilip onlara kulluk etmedik. Bakın Peygamber Efendimiz ona şu soruları sordu. Ema ye'murunekum bi eşya'e fetef'aluneha. O sizin rahipleriniz, hahamlarınız, keşişleriniz, kardinalleriniz, din adamlarınız ya da yöneticileriniz size bir kısım şeyleri emrederlerdi de siz onların emirlerini yerine getirir miydiniz? Adi dedi ki evet. Bir kısım şeyleri de yasaklarlardı da siz onların yasaklarına uyar mıydınız? Evet. Peygamberimiz buyurdu ki ذَٰلِكَ هِيَ عِبَادَةٌ. İşte bu onlara ibadetin ta kendisidir. Yani illa onlar önünde namaz kılma şeklinde anlamayın tağutlara kulluğu. Onların yasalarını uygulamak onlara kulluktur. Onların emirlerini dinlemek, uygulamak kulluktur. Onların yasaklarını yasak bilmek onlara kulluktur. Öyleyse tağutu hep dışımızda arayacağımıza acaba biz miyiz diye kendi kendimizi bir yargılasak olmaz mı?